Evet, sizce şu an aramızda en çok porno izleyen hangimizdir?
Hocam beni böyle şey yapmayın ya.
Sen misin ki?
Ya ama neyse.
<laughs> Peki aramızda böyle bir sıra yapılabilir mi sizce? Yapılabilir. Herkesin kendince bir şey var. Mesela çok sık porno seyretmek. Sizce mesela nasıl bir aralıktır? Sence nasıl bir aralıktır?
Her gün izlemek demek çok fazla izlemek demek.
Peki az porno seyretmek ne demek?
İhtiyaç duymamak demek.
Ama süre nedir mesela? Yılda bir kez gene seyretmek az sayılır mı? Ya da ayda bir?
Ayda.
Az sayılabilir. Aynen, gerçekten porno izlemenin sıklığı ile ilgili böyle bir skala var. Yani her gün izleyen bir kitle de var. Hiç seyretmeyenler de var. Ve böyle ayda bir, yılda bir seyredenler de var. Biz.
Ben çok sık izliyorum o zaman.
Ben merak ediyorum ha. Evet.
Aynen, yani eğer günde şöyle bir cevap verilebilir burada. Günde bir kez seyrediyorsanız sık seyrediyor sayılabilirsiniz.
Ben ayda bir bakıyorum sektör nereye gidiyor, nasıl gidiyor. Öyle.
Peki ayda bir gördüklerinle kaç yıldır ayda bir izliyorsun?
Düzenli olarak altı yaşından beri izliyorum.
Üf, yani bu...
Tabii ya, babamın kasetleri vardı ya.
Aynen, <laughs> aynen, aynen. O zaman kırk bir eksi altı, otuz beş diyelim.
Erkekçe dergiler vardı bilmem.
Peki porno sektörünün sadece internette video olmadığı bir dönem de vardı dünyada, doğru söylüyor. otuz beş yıldır ayda bir seyrediyorsun. Sence sektör nereye gidiyor?
Hayır hayır. Bu ayda bire gelene kadar bayağı bir yoğun bir dönem oldu tabii.
Bu yoğun dönem esnasında sence seks sektörü neyden neye çıktı?
Çok harika gelişti sektör. Yani eskileri hatırlıyorum. Işık kötüydü, ses kötüydü. Şimdi gerçekten atmosfer çok iyi. Konular bayağı yıllıklar artmış.
Aynen.
Kadınlar çok iyi.
Oyunculuk arttı.
Dolgu molgu bilmem ne çıkınca tabii yaşlanmıyorlardı artık.
Benim o zaman size şöyle bir haberim var. Porno sektörü şimdi geçmişten bu kadar ilerledi. Şimdi teknolojinin geometrik olarak ilerlemesiyle porno sektörünün önümüzdeki elli yıl içerisinde Matrix üçteki bir Kung Fu modeli gibi yüklenebilir bir şey olma ihtimali var. Şu an biliyorsunuz üç boyutlu gözlüklerle çok acayip porno seyredebiliyorsunuz. Sektör çok büyük bir sıçrama yaptı. Bundan sonraki... Burada var mı hiç üç boyutlu porno seyredeniniz var mı?
Var.
Sizce... Sizce televizyonda seyretmek mi daha iyi, üç boyutlu mu?
Üç boyutlu kesinlikle çok daha.
Şu gözlükten bahsediyoruz değil mi? Şu, şöyle olanı. Ben hiç seyretmedim daha. İtiraf ediyorum.
Kafanı sağa dönüyorsun, ayna var, aynadan görüyorsun.
Vallahi
Cinsiyetini değiştirebiliyor musun? Mesela kendi vücuduna baktığında.
Değiştiriyorsun. Kendini kadın yapıyorsun. Erkek vücudusun hani sen erkeksin ama kadın yapıyorsun.
çok iyi.
Bakın sektörün şu an geldiği yer bu. Ben bir de size tıpkı Ready Player One'daki gibi sadece görselin değil, dokunmanın, korkmanın, o andaymış gibi hissetmenin de içine dahil edildiği bir porno sektörü önümüzdeki otuz yılda gelecek. Ve bence esas soru şu. Acaba böyle bir porno sektörü çıkarsa gerçek hayattaki pornoyla, gerçek hayattaki seksle, sanal olan sekste, sanal olan gerçek olanı yenebilecek mi? Çünkü bugüne kadar ne olursa olsun hiçbir porno sektörü Seksin kendisini tecrübe etmekten daha büyük bir başarı, daha büyük bir haz sayılmadı. Sadece ona ulaşmak için bir merdiven, kendine hedef seçmek için, öğrenmek için gerekirse bir araçtı. Ama sanal porno diyebileceğimiz, sanal gerçekliğin içindeki porno gerçek seks dürtümüz yenerse bu türümüzün belki de atlattığı buz devrinden çok daha ciddi bir hayatta kalma mücadelesine dönüşebilir. Çünkü öyle bir durumda acaba nüfusumuz azalır mı merak ediyorum. Sen niye porno izliyorsun?
Ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu sanal gerçeklikte olan pornolar aslında toplum için bir yandan da iyi olabilir. Çünkü tecavüzler ortadan kalkabilir belki de.
İnşallah. Yani şöyle, porno sektörünün bütün bu aslında şimdiye kadar saydığımız şeyler biraz absürt ve insana belki de bazen yakıştırmayacağımız şeyler. Ama şu bir kesin, insanoğlunun cinsel hayatındaki hakları, özgürlükleri, güzellikleri bu son yüzyılda arttı. Yani dünyanın her yerinde aynı şekilde artmamış olabilir. Ama artan yerler var bu dünyada. Ve zaten bu teknolojiyi geliştiren ülkelerde aslında bu iyileşmeyi yaşamış olan ülkeler. Ha şimdi her teknolojide olduğu gibi şimdi bu teknolojiyi iyiye ya da kötüye kullanmak insanın elinde. Yani eğer gerçekten birisi bir başkasına tecavüz edecekse ama bunu öyle bir diyarda tatmin ettikten sonra bunun bir de esas olanını aramayacaksa bu o zaman iyi bir şeydir. Ama tam tersine aslında kolay kolay bir kişiye tecavüz etmeyecek olan bir kişi ama bu aplikasyonu seçtiği için ve bu senaryoyu tekrar tekrar oynadığı için bundan haz aldıysa normalde tecavüz etmeyecek bir adamı da bir tecavüzcünün beynine soka soka, onun rolüne koya koya, çünkü sonuçta beynimiz sabit değil, değişecek ve bir bakmışsınız o gözlükler bu sefer kafasında yokken bu suçu işliyor ve hatta belki de savunmasında ben gözümde gözlük var zannediyordum diyebilecektir. O yüzden tekrar benim temennim bunun iyiye kullanılması. Eğitime, cinsel travma yaşamış insanların tekrar topluma kazandırılması için kendi başlarına en azından cinsel deneyimler tecrübe edebilmesine bir araç bu.
Hocam şimdi biz e, şey dedik, e, porno sektörü daha çok erkek için e, kurulmuş bir sektör. Tamam peki ama yine aynı zamanda bu sektörde ciddi ama bir erkeğin dominasyonu, aynı zamanda kadının acı çekişi var. Yani biz kadının acı çekmesinden zevk mi alıyoruz ki bu kadar bu sektörde kadın acı çekiyor?
Burada ee, kadın ve erkeğin cinsellikle ilgili olan beyin bölgelerindeki bir tane farktan kaynaklanıyor bu. Söylediğin şey ne yazık ki doğru ama olması gereken bir şeymiş demek ki bu, çünkü o sayede türümüz devam etti. O da şunu göstermişler. Kadınlar cinsellikle ilgili konularda tıpkı bizim gibi limbik sistemlerini kullanıyorlar. Haz, peşinde koşma, elde etme gibi. Biz de tıpkı onlar gibi evet aynı şeyi yapıyoruz. Ama bizde beyin filminde bir bölge var. O bölge bizde cinsellikte aydınlanıyor, kadınlarda aydınlanmıyor.
Ve ne yazık ki o bölge şiddetle ilgili olan bölge. Yani erkek şiddetten pornoda seyrettiği zaman da herkes tabii aynı değil ama farklı ölçeklerde ve bazen kontrol edilebilir düzeyde haz alıyor. Aynısı ne yazık ki seks ve pornografi için de geçerli. Zaten bu karşı tarafa verdiği zarardan haz alma tamamen fantazide de kalabilir. Yani bu sadece senin bir fantazindir ve seyretmekten keyif alıyorsundur. Bazen de bir suçun faili bile yapabilir seni. O yüzden bence bütün erkeklerin cinsellikle ilgili mutlaka halletmeleri gereken konu şiddet konusu. Bunun şiddet olmadığı, şiddetle alakalı olmadığı, karşı tarafın bu şiddetten keyif almadığını, şiddetten keyif alıyormuş gibi yaptığını ve bunu gene bizi mutlu etmek için yaptığını hatırlamamız lazım.
Hocam bir de e, mesela e, pornoyu şu şekilde kullanabilir miyiz? Ben mesela günlük hayatımda e, bir kadının beni daha fazla etkilediğini görüyorum veya ne bileyim e, cinsel dürtülerimi görüyorum ve bunları duraksatmak istiyorum bir şekilde. Hani o yüzden pornoyu ve bir şekilde hani e, mastürbasyonu kullanaraktan bu süreci e, yok edebilir miyim? Mesela o kadının veya nasıl nasıl denebilir ki buna? Birisi için, bir kadın için ekstradan ben bir şey sarf etmek istemiyorum veya sırf çiftleşmek için hani var olduğumu düşünmek istemiyorum. Ama bu günlük hayatımda bu bir şekilde o kadını etkilemeye çalışmam ve kadından etkilenmem beni etkiliyor. Bütün sürecimi etkiliyor.
Peki sende porno bunun neresinde?
Bunu baskılamakta.
Yani bu bunu baskılamak için kullanıyorsun.
Evet yani.
Yoksa doyurmak için mi?
Veya doyurmak o da olabilir. Bilmiyorum.
Çünkü eğer baskılamak için kullanıyorsan bu çok yanlış bir strateji. Normalde istediğin bir şeyi elde edilmiş halini seyretmek, sen de bunu baskılıyorsa bu ciddi bir ikilem olabilir. Doyurmaksa da neden fantazini kullanmıyorsun da pornoyu kullanıyorsun diyebilirim. Çünkü sonuçta porno, kabul ediyorum, çok çeşit var ama hiçbir, yani dünyadaki bütün pornoları toplasanız bir insanın fantazisi etmez. Kayıt var mı şu an? Bunu belki bir ara teaser'ını gibi bir şey yaparsın. Tamam, hoş gayet. Var mı sormak isteyen birisi bir şey?